Sen Meryem'i çok seviyordun. Ama Alya gelene kadar seviyordun abi.
Onlar birbirlerini seviyorlar. Hakim salonunda gördüm.
Uzak Şehir dizisi yeni bölümünde de olaylar durmak bilmeyecek. Alya'nın annesi gelmesiyle fırtınalar kopacak. Alya her şeyi öğrendi. Acmel de torununun peşine düşecek ve hatta Boran'ın ölümü sebebi de araştırmaya başlayacak. Bence Boran'ı öldüren kişi Sadakat olacak. İlk bölümde de hatırlıyorsanız Sadakat'ın gözünde yaş yoktu. Bu da Sadakat'ı öldürmüş olduğuna işarettir. Alya Cihan arası da yaklaşmalar başlayacak. Alya ile annesinin arası bozuk ve sebebi de açılacak. Meryem ise ölmemiş, yaşıyor olacak. Meryem Cihan'ın ilk aşkı olsa da Cihan'ın gerçek aşkı Alya olacak ve bunu önümüzdeki bölümlere doğru Cihan hareketleriyle ispat edecek. Peki arkadaşlar, sizce Alya ve annesinin arasındaki gizli sır ne? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı, ayrıca analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerse en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.